Ay Işığında Uyuyan Minik Yıldız. Bir zamanlar, çok uzaklardaki bir galakside sevimli bir yıldız varmış. Adı, Pırıl Pırıl Minik Yıldız'dı. Minik Yıldız, diğer yıldızlar gibi milyonlarca ışık yılı uzaklıkta bir gökyüzü adasında yaşarmış. Gökyüzü adasında yaşayan diğer yıldızlar gece boyunca parlıyor, dans ediyor ve birbirlerine ışık saçıyorlarmış. Fakat Minik Yıldız, diğer yıldızlar gibi parlak olmadığı için üzülüyormuş. Bir gün, Ay gökyüzü adasına gelmiş. Ay, Minik Yıldız'ın yanına gelip ona neşeli bir şekilde gülümsedi. "Merhaba Minik Yıldız. Neden üzgünsün?" demiş. Minik Yıldız, "Herkes çok parlak ve renkli, ama ben sadece küçük bir ışık noktasıyım. Kimse beni fark etmiyor" demiş. Ay gülerken, "Minik Yıldız, her yıldızın kendine özgü bir güzelliği var. Senin parlaklığın içinde gizli. Gel, birlikte ay ışığında bir yolculuğa çıkalım" demiş. Böylece Minik Yıldız, ayın yanına gitmiş ve birlikte ay ışığında gökyüzünü gezmeye başlamışlar. Her bir yıldızın farklı bir hikayesi olduğunu gören Minik Yıldız, kendi parlaklığının değerini anlamış. Ayın ışığı altında Minik Yıldız, renkli bir ışık saçmaya başlamış. Diğer yıldızlar, Minik Yıldız'ın güzel ışığını görünce şaşırmışlar. Minik Yıldız artık herkesin sevgilisi olmuş. Gökyüzü adasında her gece, Ay ve Minik Yıldız birlikte parlıyor ve gökyüzünü sevgi dolu bir ışıkla dolduruyorlarmış. Minik Yıldız artık neşeli ve mutlu bir şekilde herkesin uykuya dalmasına yardımcı oluyormuş. Ve böylece ayın ışığı altında uyuyan tüm çocuklara Minik Yıldız'ın sevgi dolu ışığı eşlik edermiş. Her gece Minik Yıldız çocuklara en güzel rüyaları getirir ve sevgisiyle dolu bir masal anlatır, onları güvenle uykuya dalarken korurmuş.